Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün araba aksesuarları iki videosundan devam ediyoruz. Elimde araba aksesuarları mevcut. Bu ürünleri A yüz bir'den aldım. Arabamın ihtiyacı olan e, dört parça üründen aldım. Bunları bugün sizlerle birlikte açıp inceleyeceğiz. O zaman teker teker bunları açmaya ve incelemeye geçelim.
Şimdi en merak ederek aldığım ürün bu. Ben telefon tutucularda genelde rahat edemiyorum. Bu tarz bir şey var. Hem şu yanlardan görmüş olduğunuz gibi telefonu sabitleyebileceğiniz bir yer var. Hem de kaydırmaz bir silikon anladığım kadarıyla. Onu şu şekilde şuraya koyup burada kullanabilirim diye düşünüyorum. Bunu öncelikle açmamız gerekiyor. Nasıl açacağız? Arkadaşlar ürün şu şekilde. Şu kaymaz silikonlar var ya. Yapısı o şekilde. Şimdi bunu e, buraya koyacağım. Bu arada bu çok toz tutabilir. E, ondan pek emin değilim. Bir koyalım, deneyelim. Kaydırıyor mu, kaydırmıyor mu? Şu şekilde şunu şuraya yerleştiriyorum. Ya çok böyle şey değil. E, hani hiç kaydırmaz tarzda değil. Fakat e, yani normal hızda giderken, normal e, sürüşlerde telefonu rahatça tutabilir diye düşünüyorum. Şu şekilde şunu da şöyle koyayım. Bence gayet güzel oldu. Benim işime yarayacak diye düşünüyorum. Bunun içine işte mesela İspark'a girmişsinizdir. Onun kartını falan koyarsınız. Öyle de bir havuz eklemiş oluyorsunuz aslında. Gayet güzel. Bunu da beğendim diyebilirim. Toz tutacak büyük ihtimal anladığım kadarıyla. Bu arada bunlar da yıkanabiliyor diye biliyorum. İstediğiniz gibi yıkar, tekrar tekrar kullanırsınız. Bakın burada zaten uyarıyı yapmış. Yapışkanlığı azaldığında deterjansız suyla, yani saf su ile temizleyerek tekrar kullanınız diyor. Burada diğer özellikleri mevcut. Başka da bir şey yazmıyor. Bu ön kısmında ne yazıyordu? Navigasyon için özel tasarım falan filan. Ben de dediğim gibi aslında navigasyon için almıştım. Gayet güzel, bence kullanışlı bir ürün. Öncelikle en basit ürünümüz olan bu mıknatıslı telefon tutacağını göstereceğim. Biliyorsunuz bu ürün çok meşhur. Yani neredeyse tüm arabalarda bu mevcut. Fakat şöyle e, bazı markalar var gerçekten çok pahalılar. Bu da onlar gibi aynı. Sadece burada e, kendin yön veremiyorsun. Sabit bir yönü var. Mıknatısı çıkıyor. Bu da güçlü bir mıknatıs. Yani telefonunuzu düşürmeyecek seviyede bir gücü var. Bunu şuradan e, ızgaranıza, mesela burada klima ızgarasına takayım. Gayet güzel bir şekilde yani oturtabiliyoruz.
Dediğim gibi tek sıkıntısı bunun e, yön ayarı yok. Bu şekilde de gayet güzel bir şekilde, sert bir şekilde tutuyor. Basit bir ürün. Ee, yanlış hatırlamıyorsam on iki lira bir fiyatı vardı. Bu ürün böyle. Ben bunu aldım fakat bunu kullanacak mıyım bilmiyorum. E, fiyatı uygun diye alayım dedim. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Diğer ürünümüz bu meşhur popüler <laughs> numaratörler. Bu ürün biliyorsunuz e, arabayı park ettiğiniz zaman bir yere numaranızı bırakmanız gerekiyorsa gerçekten pratik bir e, araç. E, onu da şöyle açayım. Bu arada internette de fiyatları aynı. A yüz bir'de de aynı. Ürün şu şekilde, şöyle numaralar geliyor. Bu numaraları kopartıyorsunuz. Ondan sonra yapıştırıyorsunuz. E, mıknatıslı bir kısım. E, istediğiniz numarayı yazabiliyorsunuz. Değiştirebiliyorsunuz. Daha sonra e, bunu sabitlemek için arka kısmında şöyle iki tane M üç yapışkan geliyor. Şu köşelerine yapıştırıp sabitleyebiliyorsunuz. Ben bunu e, aktif olarak kullanacağım için e, güzel bir köşesine yapıştırırım. İstediğim zaman açar, istediğim zaman kapatırım. Genel olarak her yerde bunun fiyatı aynı. E, fakat ben hem kargo beklemeyeyim diye hem de almışken bunu da alayım diye direkt görür görmez aldım. Bu ürün de bu şekilde. Diğer ürünümüz ise bu. E, bu kapı koruyucu, biliyorsunuz e, otoparklarda falan park ettiğiniz zaman kapıyı yan taraftaki arabaya e, çarpmamasını sağlıyor. Çarptığı zaman da hasar görmesini engelliyor. Bunu arabanın en dış kısmına e, yapıştırmanız gerekiyor. Şunu şu şekilde açayım. Şu şekilde plastiklerimiz geliyor. E, esnek, yumuşak bir silikon. Şöyle de yapışkanları geliyor. E, bunu daha iyi yapıştırabilmek için, e, daha sabit ve güvenilir olması için e, bu bantları kullanmanız gerekiyor. Bunu şu şekilde en uç kısmına, en çıkıntılı kısmına yerleştiriyorsunuz. Çarptığınız zaman e, yumuşatmış oluyor. E, ben yapışkanları da yapıştırıp size zaten daha detaylı olarak göstereceğim. Öncelikle şu şekilde hiza alıyorum. Tam şu nokta e, arabaya temas eden nokta. Bunu kapatıyorum. Bakın. Tam şu şekilde hizaya gelmiş oluyor. Bunu bu şekilde öncelikle bunu takarken şunu yapmanızı öneririm. Bu arada ben içten yapıştıracağım. Şunu şu şekilde açıyorum. Yapışkan olan kısmı arka tarafta kaldı. Bunu şimdi oraya yapıştıracağım. Daha sonra açacağım. Burayı şöyle elimle bir siliyorum.
Daha sonra buraya yapıştırdıktan sonra yukarıdaki yapışkanını çıkartıyorum. Şu şekilde bantını çıkarttım. Daha sonra bu koruyucu plastiğimizi buraya yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar hafiften yağmur da başladı. Ben şunu dışarıdan e, bantlayayım dedim. Diğerlerini içeriden bantladım. Keşke bunu da içeriden bantlasaymışım. Dışarıdan böyle kötü bir görüntüsü oluyor. Şu şekilde baktığınız zaman bant izi belli oluyor. Burayı temizlememe rağmen. Fakat koruması gayet iyi. Şu şekilde bakın, temas yumuşak bir temas ediyor. Arabanızı koruyor. Karşı arabayı da korumuş oluyorsunuz. Dışarıdan da böyle kötü bir görüntüsü olmuyor. Genel olarak şu şekilde. Bugünkü ekipmanlarımız bitti. Daha önce şöyle yan aynaları ve Bluetooth e, A U X'u tanıtmıştım. E, birazdan içeriden kapanışı yaparım.
Evet arkadaşlar, bugün dört tane farklı araç aksesuarı tanıttım size. Hepsi de birbirinden işlevli ve ucuz ürünler. A yüz bir'de bunun gibi birçok ürün daha vardı. E, bu tarz ürünleri ve benzeri ürünleri e, ben bir koleksiyon oluşturdum. Açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Orada en ucuz, en indirimli araç aksesuarlarını bulabileceksiniz. Bu arada daha önceki çekmiş olduğum araç aksesuarları bir videosunu da izlemeyi unutmayın. Şuradan bir yerden e, bir etiket çıkar, oradan gidebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.